Allah kurtarsın kardeş.
Eyvallah. Eyvallah. Cümlemize. Cümlemize. Bir yatak boş mu?
Herhalde boş.
Metin.
Kerem geçmiş olsun.
Sana da.
Eyvallah, sağ ol.
Hoş geldin Demircan.
Hoş bulduk Seksek.
Allah kahretsin.
Abi ya. Alo Çetin. Yakup'u aldım oğlum ben. Attığım adresi bir tane ekip gönderin bana. Yok yok sen orada kal, biz geliyoruz yanına. Haydi. Seksek. Seksek. Oğlum neye niyet neye kısmet, öyle değil mi? Yalnız benim de hakkım var bak, ben de tam bal porsuğu gibiyim ha. Bin lan gevşek bin.
Merak etme Adem. Az kaldı. Cansızın ve Kadir'in bedel ödemesine az kaldı.
Ne oldu?
Kadir Adalı Yakup'u gözaltına aldı.
Ya sen ne işe yarıyorsun Demir? Sen ne işe yarıyorsun?
Selim Bey sakin olun. Ofisteyiz.
Kızımı kaybettim, karımı kaybettim. Şimdi her şeyimi kaybetmek üzereyim. Kimse beni böyle kolay harcayamaz.
Evet tabii ki kimse sizi harcayamaz tabii ki.
O Yakup denen çocuğun avukatlığını ben yapacağım.
Ne? Sakın yapmayın böyle bir şey.
Neden?
Ne gerek var ki buna? Başka bir avukat buluruz, o yapar Yakup'un avukatlığını. Eğer siz avukatlığını yaparsanız her şeyi itiraf etmeniz anlamına gelir bu.
Kimseye güvenmiyorum. Sana da güvenmiyorum. Senin bulacağın avukata da güvenmiyorum.
Selim Bey, bana güvenmiyor musunuz?
Evet. Yakup'un avukatlığını ben yapacağım. Konu kapanmıştır.
Peki. Ben yine de sizin güveninizi geri kazanmak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Buyurun lütfen.
Merhaba.
Merhaba.
Ömer Bey, Kerem'in babası. Ömer Bey, oğlunuzla ilgili vereceğiniz ifadeyi hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum.
Rica etsem Selim Bey'e de tekrarlar mısınız?
Oğlum Kerem Korkmaz'ın Cemil Tuna'yı öldürürken kullandığı ruhsatsız silah bana aittir. Oğlum silahı benden zorla alırken Cemil Tuna'yı da öldüreceğini söyledi bana. Ne yaptıysam oğlum vazgeçiremedim memur bey. Bu söylediklerim Kerem ömür boyu içeri tıkmaya yeter mi?
Artar bile. Yardımlarınız için çok teşekkürler.
Lafı bile olmaz.
Çocuklar, bunu hastaneye götürün. Polise mukavemetten de suratının bir parça şeklinin değiştiğini söyleyin. Hayırdır canım benim, bir şey mi söyleyeceksin? La indir elini. Hastaneye götüremeyiz.
Yürü hadi yürü. Lan yürü.
Korkma. Hiçbir şey yapamaz.
Ne korkacağım ya ondan? O benden korksun.
Vallahi bak. Yani hayatının en büyük kıyağını yaptın ha Kerem'e. Tayfun.
Buyur abi.
Meral Hanım'ın ifadesini alın. Senin ifadeni de ben alacağım. Eğer bir mahsur yoksa senin için.
Allah Allah, ne ifadesiymiş o?
Burada olmaz. Burada alınacak bir ifade değil çünkü. Evde alınacak bir ifade.
O zaman sen bana konuyu söyle de ben belki bir savunma falan hazırlarım. Belki avukat çağırırım yanıma.
Hiçbir avukat senin savunmanı yapamaz. Sen beni sevmeye hükümlüsün.
Abi müdürüm şu dosyada eksik bir imza... Ha, pardon.
Ne pardon?
Ben gideyim o zaman. Hem siz konuşmuş olursunuz, sonra görüşürüz.
Tamam, tamam. Zaten o konuda ben şey yapacağım. Yardımcı olacağım. Burada halledilebilecek bir konu değil.
Evet, konuşuruz.
Ya bir konuda yardım istedi de.
Aynen. Anladım abi.
Neyi anladın?
Abi şu imza işini ben halledeyim, sonra konuşuruz, olur mu?
Dur, neyi anladın ki? Anlat, neyi anladıysan biz de bilelim. Allah Allah.
E tamam Oo. Hoş geldin kardeş. Hayırdır, uykundan erken mi uyandın? Daha 48 saat dolmadı. İstediklerimi veriyor musun?
Sana hiçbir şey vermiyorum. Ne Cansız'ı ne Kerem'i. Sen kendi elindekileri kullanarak al ikisini de. Alabiliyorsan tabii.
Neyle yapayım bunu?
Neyi neyle yapayım?
Dişlerini diyorum, dişlerini neyle sökeyim?
Bak, bence gücünü Cansız'a sakla. Benimle vakit kaybetme. Şimdi izninle müvekkilimle görüşebilir miyim?
Kim senin müvekkilin ya?
Benim müvekkilim Yakup Kara. Bu kadar komik olan ne anlamadım.
Ya seni, o Demir seni nasıl bıraktı ya böyle müvekkiline? He? Hayırdır, bir şey mi oldu yani? Bir hastalık, ustalık başına bir şey mi geldi? Ben onu anlamadım.
Ne demek istiyorsun?
Ya bir şey demek istemiyorum. Git müvekkilinle konuş, sana dökülsün. Ondan sonra da gelip bize dökülürsünüz. Haydi.
Hep birlikte göreceğiz tabii.
Ya görelim.
Aa, az daha unutuyordum. Dışarıda Kerem Korkmaz'la ilgili ifade vermek isteyen biri var. Çok önemli şeyler söyleyecekmiş. Belki dinlemek istersin, ha?
Gelsin.
Aa, geliyor. Ömer Bey buyurun. Bana söylediklerinizi lütfen Kadir Bey'e de söyler misiniz?
Tabii söyleyeyim. Bir avukat kapıma kadar gelip oğlumdan yalan yere şikayetçi olmam için bana para teklif etti.
Ne diyorsun sen?
Doğru duydun. Anlattığım gibi oldu her şey. Kapıma gelen adam oğlumdan şikayetçi olmam için bana para verdi.
Ne diyorsun sen ya? Allah Allah. Evet.
Ne istiyorsunuz lan?
Şşş. Sakin. Sakin ol. Sakin sakin konuşacağız. Yavaş.
Konuşacak bir şeyim yok benim.
Abla. Şu içerideki zarfı getirir misin bana?
Biri sana yüklü miktarda bağışta bulunmuş dayı. Kim bu hayırsever?
Ulan sen benim parama mı el koyuyorsun? Oğlun gibi hırsızlığa başladın.
Bağırma kadına!
Kadir oğlum.
Ya kadına niye bağırıyorsun dayı? Tatlı tatlı konuşuyoruz burada. Bağırma. Kadına bağırma. Sana şu parayı verenler oğlunu şu hayatta bir kere daha yakmak istediler. Doğru muyum?
Asıl o yaktı beni, o.
Dayı sesinin tonajına dikkat et. Bak ben seni duyuyorum, bu kadar mesafedeyiz. Eğer dikkat etmezsen elim, kolum, ayağım, kafam, gözüm bir şekilde benim oynamaya başlarsa burada çarşı, pazar karışır. Anladın mı? Bunun gözleri kör. Senin gözün kör. Ulan o çocuk senin çocuğun. Bizim kardeşimiz senin de çocuğun. Canını dişine takarak gece gündüz çalışıp çabalayıp bir şeyler başarmaya çalışıyor. Sen kendi çocuğun için ne yaptın bu hayatta? Yaptığın bir şey söyle bana, ben susacağım.
Babasıyım ben onun. Yetmez mi?
Babasısın ha. Babası. Sen bir kere bile bu çocuğu alıp sevdiğini hissettirdin mi? O çocuk sevildiğini hissetti mi? Şimdi karşıma gelmişsin sen, ben babasıyım diye konuşuyorsun. Bu çocuğu hiç sahiplendin mi sen hayatın boyunca? Şimdi bak. Ben ve benim çevremde görmüş olduğun kim var ise Kerem için, yani senin sahiplenmediğin ama senin oğlun için, bizim de kardeşimiz için gözünden akan tek bir damla yaşa dünyayı yakarım. Yakarız. Anladın mı? Ama bir baba boşluğunu dolduramayız. Neden? O boşluğu ancak bir baba doldurur. Anladın mı? Kardeş, eş, dost, ahbap o boşluğu dolduramaz. Sen evladını seveceksin, sayacaksın, adam muamelesi çekeceksin. Evladın da seni sevecek, sayacak, benim babam diyecek. Hem çocuğu yap, hem çocuğu sokağa sal. Ondan sonra karşılıksız sevgi bekle. Yok öyle dünya dayı. Öyle dünya yok. Anladın mı? Sen şimdi söyle bana. Şu hayatta bir kere olsun oğlunu sevecek misin? Bir kere olsun oğlunu sahiplenecek misin? Hı? Hiçbir karşılık beklemeden ama hiçbir karşılık beklemeden ona babalık yapacak mısın?
Satılık evlat yok bende.
Sende satılık ne var? Onur, gurur, haysiyet. He? Satılık bunlar. Akif.
Buyur abi.
Kerem'in babasının ifadesini al. Ondan sonra da gönderiverin.
Baş üstüne abi. Ömer Bey buyurun böyle.
Bak, bak, bak nasıl da paraya yan gözle bakıyor. Sen var ya sen. Al tamam al, al götür.
Hayır, almayayım. Kalsın, teşkilatınıza bağış olarak kalsın.
Senin gibi bir parasına bizim teşkilatın ihtiyacı yok, bu bir. İkincisi bir daha bunu ima eden bir şey söylerse senin kafanı gözünü patlatırım. Bu iki. Şimdi kiminle görüşürsen görüş. Hadi. Selim Bey. Selim Bey pardon, pardon. Hissediyor musun? Diş çekiyorum ya. Eyvallah baba.
Afiyet olsun. Lan bir çayın tadı da hiç değişmez mi be kardeşim?
Mazim var diyor yani.
İkinci girişim. Ama bu sefer temelli geldim.
Temelli mi?
Müebbet yedim.
Geçmiş olsun.
Geçmeyecek. Bir ömür buradayım artık.
Dışarıda kimin kimse yok mu dayı ya?
Var. Karım iki de kızım var. Ama bir iş var. O olursa hayatları garanti.
Dayı sen niye geldin? Hayırdır? Ne oluyor, niye?
Mıntıka temizliği diyelim. Ama az biraz kan akacak.
Hadi bakalım. Buraya kadarmış Kerem. Buraya kadarmış.
Gel hadi.
Dayı hayırdır dayı?
Gel oğlum. Bitti. Çekilecek bir şey yok. Gel hadi. Gel.
Al bunu da. Siz iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz. Bizde bir şey yok.
Abi sen ne ayaksın? Hayırdır kimsin sen ya?
Polisim.
Ne diyorsun ya sen? Ne polisi ya abi?
Asayiş Şube. Savcı Bey'in izniyle buradayım.
Ne alaka niye?
Seni korumak için. Kadir Adalı. Tanırsın değil mi?
Sen... Tanımaz olur muyum? Abim olur ya.
Abinin selamı var.
Aleykümselam. Sen ne büyük bir insansın.
Ya, ne yaptık oğlum, sen benim kardeşimsin.
Abi sen nereden ayıldın bunların içeride beni rahat bırakmayacağını bu kadar?
Ya bu bunlar bir tuzak kurmuşlar. Bu tuzağı yarıda bırakırlar mı? Önce gardiyana salça oldular. Baktılar o taraf çalışmadı. Ondan sonra mahkumlarla yürümeye kalktılar. Bu iş böyle. Ama sen merak etme, yakında çıkacaksın.
Sağ ol abi.
Ben ne zaman yere düşsem, ne zaman yolun sonuna gelsem, ne zaman bitti Kerem tamam artık oğlum desem. Siz kaldırıyorsunuz beni ayağa. Başta sen, Cemre, Zeynep ablam. Ben buradan sizin için çıkmak istiyorum abi. Başka kimim kimsem yok zaten. Başka kimseye de ihtiyacım yok. Bir de annem olsun yeter.
Biri daha var.
Yok abi, başka kim var?
Babam var.
Yok abi, benim babam yok. Biliyorsun.
Sen istesen de istemesen de senin bir baban var. Anlıyorum senin sinirini, öfkeni. Gayet normal. Haklısın. Ama sinirinin, öfkenin sana bir faydası yok ki. Bak kocaman adamsın. Ben sana bir şey yap diyemem, doğrusunu gösteremem. En nihayetinde kendi yolunu kendin bulursun. Ama bu dünyada herkesin ikinci bir şansa ihtiyacı var. Bak baban sana bu şansı verdi. Anladın mı? Sağ olsun Savcı Bey de görüşe müsaade etti. Buradalar. Ben çıkıyorum. Siz baş başa görüşün.
Oğlum.
Anne.
Benim güzel oğlum.
Söyle Çetin.
Kerem Korkmaz meselesinde bir gelişme oldu abi. Kerem'in aleyhinde ifade verenlerden bazıları ifadesini geri çekmek istiyor.
Kimmiş onlar?
Abi işte tamirhaneden iş arkadaşları bir de patronu. Kerem'in maktul tarafından bilerek tahrik edildiğini, kavga esnasında da sinirle konuştuğunu söylüyorlar.
Güzel. Yani biri her ne yapmışsa işe yaramış demek ki. <laughs> Haydi kapat telefonu.